Geldim, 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 geldim. Hadi bakalım.
Halam börekleri de koydum baba.
Koydu, her şeyi koydu. Fukara doyuran oldu ya. <laughs> Ben gelecek miyim?
Babacığım bak sabahtan beri hayır diyorum. Bak git raporuna bak. Orada ne yazıyor? Yat dinlen yazıyor.
Tamam işte siz konuşacaksınız ya. Siz konuşurken ben dinlerim. Dinlerken de dinlenmiş olabilirim.
Baba bak ben Sitare Hanım'a öyle eğlenmeye gitmiyorum. Kadın hasta bir de yeni eve çıktı. Yardıma gidiyorum ben. Bak iyileşsin biz seninle güle güle otur misafirliğine gidelim tamam mı?
Tamam ama daha iyileşmesine çok var. Benim acilen bazı konuşmam gereken şeyler var.
Ne konuşacaksın acaba bu kadar baba?
Konuşmak işte, insanlar konuşur yani. Konuşuyor ya car car cır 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 insanlar. O konuşmak mı? Konuşabilmek lazım insanlarla.
O zaman şöyle yapalım mı? Çok konuşman lazımsa orada telefonda seni arayayım konuşturayım ha? Hı?
Tamam, söz mü?
Söz.
Tamam peki, tamam. Bir tane daha.
Ay, ajansa çikolata, yalıya çiçek, boşa giden yemekler. Ay, şimdi de ev hediyesi. Vallahi sağlam yatırım yaptım Müjgancığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, bakıyorum. Pardon.
Çok zarif bir zil.
<laughs> Fiyatı da çok zarif. Bunu alabilirim.
Ahmet Bey, paket yapabilir miyiz?
Buyurun.
Taksit?
Ay ay ay, hiç kullanmam.
Hanımefendi yetersiz bakiye diyor ama.
Aa, doldurmuş muyum? Ay, en kötü huyum alışveriş. Şunu deneyelim.
Tek çekim?
Bu sefer bir değişiklik yapabiliriz aslında. Kaç taksit yapıyorsunuz?
3.
9.
Bu karta 3 yapabiliyoruz ama başka kartınız varsa?
Ay yok yok tamam, 3 taksit yapalım. Zaten <laughs> uğurlu sayım 9 ondan demiştim.
Kart bloke diyor ama.
Hı. Tamam, buradan alalım.
Banka kartına taksit yapamıyoruz.
Tamam hanımefendi, çekelim artık bitsin.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Ah, Müjgan, ah, her ay aynı şey.
Demek Doruk Bey mirasın açıklanmasını babasının yedisine bıraktı.
Eğer sizin için de bir sakıncası yoksa tabii.
Bu soruyu bile hakaret sayarım. Benim için nasıl bir sakıncası olabilir? Lütfen müvekkilinize hatırlatın. Ben o yangında neredeyse ölüyordum. Bandajlarım bile daha çıkarılmadı. Yani 20 yıllık hayat arkadaşımın yasını tutuyorum. Mirasmış, kuruşu umurumda değil. Lütfen üvey oğluma iletin. Değil yedisi, 40'ı, 52'si istediği kadar bekleyebilir. Allah'ın cezası. Zaman kazanmaya çalışıyor. Ah! Diken diken ediyorsun tüylerimi. Artık bana sadece babanı hatırlatıyorsun.
Ben yalıdan fazla uzağa gitmezsin diye düşünmüştüm.
Beni ne kadar da tanımıyorsun. O yalı benim 20 yıllık hayat arkadaşıma mezar oldu. Restorasyondan sonra istediğin gibi kalabilirsin. Benim sinirlerim kaldırmaz. Kahve bu arada.
Gerginsin. Sanırım avukatım aramış.
Avukatına söyledim, sana da söyleyeyim. Değil yedisi, 40'ı, 52'si. İstediğin kadar bekleyebilirsin. Mirasın ne zaman açıklanacağı umurumda değil. Sen benim yaşadıklarımı çocuk oyuncağı mı zannediyorsun? Hı? Benim evim yandı. O evde hayat arkadaşım yandı.
Hayat arkadaşım deyince daha mı acılı bir eş oluyorsun?
Ben neredeyse ölüyordum. Daha tedavim bile tamamlanmadı ama sen beni avukatlarına aratıyorsun. Mirası erteletiyorsun. Yangını ya. Yangını bile araştırmışsın. Ya inanamıyorum sana. Yani sigorta şirketini araştırdığın yetmemiş. Bir de yangını benim çıkarıp çıkarmadığımı araştırmışsın. Sonucu öğrenince yüzün kızardı mı bari? <laughs> Gerçi kızarmış olsa buraya kadar gelmezdin değil mi?
Açıkçası yüzüm hiç kızarmadı Sitare. Formdan düşmüşsün. Yalı yanmasaydı kapının önündeydin. E benim tanıdığım Sitare yalıyı ya yakardı ya yıkardı.
Yalı baban yüzünden yandı. O mumlar baban yüzünden devrildi. Ama ben o zavallı hasta adamı suçlamıyorum. İzin verirsen 20 yıllık hayat arkadaşımın yasını tutmaya çalışıyorum. Ve bu yas günlerimi senin mesnetsiz suçlamalarında kirletmeyeceğim.
Sen baştan ayağa leş gibi kirlisin zaten. Hadi artık daha fazla uzatmayalım. Biraz da gerçekleri konuşalım. Yasak aşkından başlayalım. O gece aşk yuvanızda sizi gördüğümü biliyorsun.
Ne demek istediğin hakkında en ufak bir fikrim yok. Yasak aşk, aşk yuvası. Bayağı renkli bir hayal gücüm var.
Demek aptala yatarak oynamak istiyorsun. Ama sana bir şey diyeceğim. Ben oyun oynama yaşımı geçeli çok oldu Sitare. Şimdi sana açık açık söylüyorum. Ya reddi miras yaparsın ya da babamı Ozan Mert'le aldattığını ispat ederim.